Ah, olamaz. Derse geç kaldım.
Of, olamaz. Galiba derse yine geç kaldım. Scary Teacher bana çok kızacak. Aa, o da gelmemiş galiba. Aa, öğretmen yerinde yok. Yaşasın. Bu sefer de ben geç kalmadım. O geç kaldı. Acaba öğretmenime nasıl bir şaka yapsam arkadaşlar? Dur bakalım, şu çantayı bir karıştıralım. Aa, limon. Limonun bu çantada ne işi var? <gasps> Buldum. İşte onun suyuna limon sıkacağım. Buradan da çıkmış zaten. İşte. Kızgın öğretmeni biraz daha kızdıracağım. Ay, eşi eşi limonlu su içecek. Birinci şakamız hazır arkadaşlar. Of, nerede kaldı bu öğretmen ya? Patladım. Gideyim de şuradan bir soru alayım. Çünkü ben tembel bir öğrenci değilim. Çalışkan bir öğrenciyim. Şu olabilir. Na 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 na.
Ah, geç kaldım ya sınıfa. Acaba öğrencim yaramaz Wednesday geldi mi? Ah, ah, koşmaktan çok yoruldum.
Günaydın öğretmenim. Hiç gelmeseydiniz ya.
Ah, zaten çok yoruldum Wednesday. Otur otur yerine bakalım.
Evet.
Trafik vardı, geç kaldım.
Trafik.
Nerede kalmıştık? Neyse, bir bardak su içeyim. Ah. Ah, bu da ne böyle ya?
<laughs>
Neyse ya. Ay, midem bulandı. Kesin bu şakayı bana tembel öğrenci Esma yapmıştır. Wednesday yapmaz galiba ya böyle şeyler ha? Wednesday sen mi yaptın yoksa?
Tabii ki de ben yapmadım. Öğretmenim, ben çalışkan bir öğrenciyim. Böyle şeyler yapmam.
Biliyorum biliyorum, çok çalışkansın. Hadi bakalım, çözdün mü soruları?
Merak etmeyin, birazdan çözerim hepsini.
Ay bu sorular benim için bebek oyuncağı.
Yeni bir öğrenci gelecekti. Gelmedi mi hala o?
Kim gelecekti öğretmenim?
Hemen listeye bakıyorum. İsmi Pelinsu.
Pelinsu mu? Beni çok sinir ediyor. O çok gıcık bir kız. Uf. Umarım gelmez.
Olamaz arkadaşlar, sınıfa geç kaldım. Öğretmenim bana çok kızacak. Aa, yeni öğretmen acaba nasıl birisi ya? Acaba sınıfta Esma var mıdır? <laughs> Onu gıcık edeceğim çünkü bugün. Kalemlerini mi kırsam acaba, defterini mi karalasam? Ah, geldim bile. Öğretmenim, ben Pelinsu, girebilir miyim? Hiç cevap vermiyorlar ya, neyse gireyim ben en iyisi. <laughs> Nerede kaldın bakalım Pelinsu? Öğretmenim ya, geç kaldım, kusura bakmayın. Tamam tamam, hadi geç otur bakalım yerine. Ah, nereye oturacağım? Aa, burada bir tane arkadaş var. Merhaba, seninle arkadaş olalım mı?
Olmayalım bence.
Benim adım Pelinsu.
Pelinsu sen misin?
Evet benim, tanıyor musun beni?
Evet. Esma senden çok bahsetti.
Canım arkadaşım Esma neler söyledi ha? Beni çok seviyor değil mi?
Yo, dedi ki çok gıcık oluyorum bu kıza dedi.
Odur aslında gıcık olan. Neyse ya, oturayım. Ah, hani benim sorularım yok. Öğretmenim benim sorularım nerede? Tamam ya, hazırlıyorum. Birazcık bekle. Bu kız da gerçekten çok konuşuyormuş. Delirtecek beni. Ah, senin ismin neydi?
Benim adım Wednesday.
Wednesday mi?
Evet.
Memnun oldum Wednesday. Ben de Pelinsu.
Memnun oldum.
Yüzüğün ne kadar güzelmiş. Benim olsun mu?
Hayır, o benim özel yüzüm.
Lütfen ya, benim olsun.
Hayır, o benim. O yüzden sihirli güçleri var.
Çok enteresan. Bu kıza bakar mısınız ya, simsiyah giymiş. Çok konuşma bakalım. Hadi çöz bunları. Tamam öğretmenim. Ay bunlar da ne böyle ya? Gerçekten de çok zor sorularmış. Senden birazcık kopya çekebilir miyim?
Benimki zaten bitti. Hem kopya çekmek bu okulda yasak.
Peki. Ah, nasıl çözeceğim ya? Pelinsu bunların hiçbirini bilmiyor. Of ya, bu sorular gerçekten de çok zor. Nasıl çözeceğim ki ben bunları hiç bilmiyorum ya. Ağlayacağım şimdi. Bu yanındaki siyah kız da bana hiç yardım etmiyor. İsmi Wednesday'miş ya. Ne kadar değişik ismi var. Keşke canım arkadaşım Esma burada olsaydı. Kesin bana yardım ederdi. <laughs> Aa, kaç yazıyor? 11 artı 4. Acaba kaç cevabı? 8 mi? Bilemedim ya. Ay bu öğretmen de çok kızgın duruyor. Bana ceza verebilir arkadaşlar. Çok tırsıyorum.
Galiba cevap 8.
Pelinsu.
Efendim arkadaşım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Söyle söyle.
Sen o öğretmeni kafayı takma. O zaten çok kızgın. Ona scary teacher.
Ne? Scary Teacher mi? İnanmıyorum. Ah, ne yaptı öyle ya? Ah, çok korkuyorum.
Konuşmak yasak bu arada. Hadi ödevini çöz.
Çok zor ama bu sorular. Ah, bunun cevabı ne acaba? 3 galiba. Bilmiyorum. Bunun cevabı kaç? Yanındaki arkadaşınla konuşmak yasak diyorum sana. Bu sınıfın kuralları var. Tamam öğretmenim.
Sakın ağlama. O hep öyle.
Arkadaşlar ya burası nasıl sınıf anlamadım ya. Öğretmen çok kızgın. Yanımdaki kız da bir değişik, anlamıyorum. Of, sorular da çok kazık. Aa, acaba bunun cevabı kaçtır? Aa, bilemedim ya. Acaba öğretmen bana ceza verir mi? Bana yardım eder misiniz? <laughs>
Pelinsu, artık şu soruyu çözer misin? Sen de ne kadar tembelmişsin ya.
Bana tembel diyemezsin.
Bak şunlar hepsi de bebek oyuncağı.
Sadece sorular çok zor. Bebek oyuncağı mı? Acaba kaçtır? Tamam, ben buraya bir şeyler yazıyorum işte. Öğretmen kontrol eder. Acaba bunun cevabı kaçtır? Bu da 5. Peki bu kaçtır ya? Of, aklım karıştı. Galiba bu da 7. Tamam, bitti öğretmenim. Benim sorularım da bitti.
Benimki de bitti.
Ah, geliyor kızgın öğretmen.
İlk önce Pelinsu'ya bak.
Wednesday hepsini de cevaplamışsın. Aferin sana. Bu da doğru. Bu da doğru. Benim akıllı öğrencim, hepsi de doğru. Sana veriyorum 100 puan.
Yaşasın, 100 puan aldım.
Öğretmenim, benimkini de kontrol eder misiniz? Bu ne ya böyle? Oh, hepsini de karıştırmışsın. Ne kadar tembel bir öğrenci. Bu da yanlış, bu da yanlış ve bu da yanlış. Hepsi yanlış. Sana 0 veriyorum. Kocaman bir 0. Aa, ne? 0 mı? Bana 0 verdi öğretmenim arkadaşlar. Bu benim için ne demek biliyor musunuz? İntikam demek. Daha Pelinsu'yu tanımıyorlar. Şimdi görecekler günlerini.
Pelinsu ağlama ya, ne kadar çirkin ağlıyorsun.
Aa, öğretmen bana 0 verdi.
Uf, şu sorulara bak. Bunların hepsi bebek oyuncağı, senin yaptıklarına bak şöyle.
Öğretmeden bir sürü soru sordu. Bilmiyorum ki. Öğretmene hemen şaka yapmalıyız. Ne yapıyor öğretmenimiz?
Hayır.
Tahtaya yine çok zor sorular yazıyor. Ben bunları...
Zor mu? <laughs>
Neden dalga geçiyorsun ki? Sen de Esma'dan daha gıcık bir kızmışsın Wednesday. Ah, ne yapsam ki acaba ya? Öğretmene bir şaka yapmalıyım. Ah, ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Zaten niye şaka yapıyorsun? Bu
Bana sıfır verdi çünkü.
sıfır mı? Tamam ya Pelinsu, ağlama. Şimdi öğretmenim masasına fare koyacağım.
Fare mi? İnanmıyorum ya. Bu kız da gerçekten çok değişikmiş. Ay, yakalanmasa bari. Öğretmen çok kızar ona. Kaç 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 kaç. Çabuk kaç. Çok heyecanlı bir sınıf burası. Çok eğleneceğiz.
<laughs>
Yaşasın. Yuppi. Sorularınızı hazırladım. Hadi bakalım kim çıkıyor tahtaya? Öğretmenim ben çıkmasam olur mu? Bakın Wednesday parmak kaldırıyor, çıksın.
Ben?
Hayır hayır sen çıkacaksın.
Hayır öğretmenim, ben çıkmak istiyorum. Merak etme, ben çalışkanım, ben hallederim.
Sana güveniyorum Wednesday.
Sincap sanırım.
Ah, öğretmen hala fareyi görmedi arkadaşlar. <laughs> Aa, olamaz ya. Bu masada farenin ne işi var?
Öğretmenim nereden girmiş bu fare, hiç haberim yok.
Oh, çok korkuyorum fareden. Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Parmak kaldırıyorum. Ne var Pelinsu, çabuk söyle. O fareyi Wednesday arkadaşımız koydu sizin masanıza.
Ne?
Evet evet bu koydu.
Pelinsu koydu öğretmenim, yalan söylüyor, çok gıcıksın sen.
Hayır herkes gördü.
Gıcık gıcık.
Hayır herkes gördü. Sen koydun öğretmenin masasına.
Ben koymadım.
Öğretmenim bu bir yalancı. Ah, susun ya. Oh, zaten çok korkarım fareden.
Durun öğretmenim, ben alırım, siz korkmayın.
Ah. Gördünüz mü öğretmenim? Bak kendi faresi olduğu için tutabiliyor. Üf.
Isırıyor.
Yalan söylüyor öğretmenim. Şaka faresi inebilirsiniz. Sizi şakaladı bu kız var ya, çok yaramazmış. Ah, olamaz, arkadaşım çok ağladı. Ah, keşke ispiyonlamasaydım. Wednesday çok mu kızdın bana?
Evet, çok gıcıksın sen.
Ah.
Yürü. Sen arkadaş olmayacağım.
Ah, Pelinsu galiba Wednesday'i de çıldırttı. Neyse okul zili çalmadım öğretmenim. Eve geç kaldım, gitmek istiyorum. Akıllı öğrencim Wednesday. Tamam tamam hadi ağlama, affettim seni. Hadi tahtadaki soruları çöz bakalım. Öğretmen de galiba buna torpil geçiyor ya. Wednesday'i çok seviyorlar, beni sevmiyorlar. Siz görürsünüz gününüzü. Scary Teacher'dan ve Wednesday'den intikamımı alacağım. Arkadaşlar gördünüz mü? Öğretmen bana inanmadı. Gitti o Wednesday'e inandı. İkisi de görür gününü. Bir sonraki derste ikisinden de intikamımı alacağım. Acaba onlara nasıl şaka yapsam? En iyisi gideyim de canım arkadaşım Esma'dan yardım isteyeyim. Evet evet. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.